Seher Yeli. Hazırlayan ve sunan Muhammed Emin Genç.
Müzeyne kabilesi evlerini Mekke ile Medine arasında uzanan yolda Yesrib'e yakın olarak yapıyorlardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret etmiş, onunla ilgili haberler gidip gelenler vasıtasıyla Müzeyne'ye ulaşmaya başlamıştı. Ondan hep iyi ve güzel haberler alıyorlardı. Bir akşam kavminin efendisi Numan bin Mukarrin el-Müzeni, dostlarıyla ve kabilesinin yaşlılarıyla birlikte her zamanki toplantı yerinde oturup onlara şu sözleri sarf etti. Ey kavmim! Vallahi biz Muhammed'den ancak iyi şeyler duyduk. Onun davetinden merhamet, iyilik ve adaletten başkasını duymadık. Başkaları ona koşarken biz niçin yavaş davranıyoruz? Daha sonra sözüne şöyle devam etti. Ben yarın erkenden ona gitmeye karar verdim. İçinizden kim benimle beraber gelmek istiyorsa şimdiden hazırlansın. Numan'ın sözleri kavmine çok tesir etmişti. Sabahleyin on kardeşini ve dört yüz müzeyneli süvariyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle görüşmek ve Allah'ın dinine girmek üzere kendisiyle birlikte Yesrib'e gitmek için hazır vaziyette buldu. Ancak Numan bu kalabalık toplulukla Müslümanlara bir şeyler götürmeden peygamberin yanına gitmekten çekiniyordu. Ama geçirdikleri kıtlık yüzünden ellerinde avuçlarında da fazla bir şey kalmamıştı.
Numan kendisinin ve kardeşlerinin evlerini dolaştı. Kıtlıktan arta kalan birkaç koyunu toplayıp Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin huzuruna getirdi. Hepsi İslam'a girdiklerini açıkladılar. Numan bin Mukarrin'le beraberindekilerin Müslüman oluşuna sevinmekten dolayı Yesrib bir uçtan bir uca çalkalanıyordu. Çünkü daha önce hiçbir Arap'ın evinden baba bir on bir kardeşin ve onlarla birlikte dört yüz süvarinin Müslüman olduğu vaki değildi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de Numan'ın Müslüman oluşuna çok sevinmişti. Allah Teala onun getirdiği koyunları kabul edip onun hakkında şöyle buyurmuştu. Bedevilerden öyle kimse vardır ki Allah'a ve ahiret gününe inanır, infak edeceğini Allah yanında yakınlıklara ve o peygamberin dualarına vesile edinir. Haberiniz olsun ki bu onlar için gerçek bir yakınlıktır. Allah onları rahmetine koyacaktır. Şüphesiz ki Allah çok yarılayıcı ve çok esirgeyicidir. Tevbe Suresi ayet doksan dokuz. Numan bin Mukarrin, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sancağı altına girmiş ve hiç aksatmaksızın onun bütün savaşlarında hazır bulunmuştu. Hazreti Ebubekir halife olunca Numan, kavmi Beni Müzeyne ile birlikte irtidat olaylarının bastırılmasında kesin tavır takınmış ve çok etkili olmuştu. Hazreti Ömer'in halifeliği zamanında Numan bin Mukarrin'e ait tarihin dilinden düşürmeyip övgüyle bahsettiği daima taptaze kalan bir hatıra vardır. Kadisiye'den az önce Müslüman ordularının komutanı Sa'd bin Ebi Vakkas, İslam'a davet için Numan bin Mukarrin başkanlığındaki bir heyeti Kisra Yezdücer'de göndermişti.
Heyet, Kisra'nın Medain'deki sarayına vardığında huzuruna girmek için izin istediler ve o da girmelerine izin verdi. Bir tercüman çağırtıp ona şöyle dedi: Onlara sor, sizi buraya gelip bizimle savaşmaya teşvik eden sebep nedir? Belki siz sırf bizimle savaşmayı arzu edip bize karşı cesaret gösterdiniz. Çünkü biz hep sizinle uğraştık ama sizi yenemedik. Numan yanındakilere dönüp şöyle dedi: İsterseniz ona sizin namınıza ben cevap vereyim. Eğer içinizde onunla konuşmak isteyen varsa onun konuşmasına izin veririm. Yok, sen konuş dediler. Oradakiler Kisra'ya dönüp, bu adam bizim dilimizle konuşur, söylediklerini dinle dediler. Numan, Allah'a hamd ve senada bulunup Peygamberine salat ve selam getirdikten sonra şöyle konuştu. Şüphesiz Allah bize acıdı ve bize iyiyi gösterip onu emretmeden, kötüyü tanıtıp bizi ondan yasaklayan bir peygamber gönderdi. Bize eğer davet ettiği şeyi kabul edersek, Allah'ın dünya ve ahiret iyiliklerini vereceğini vaat etti. Kısa bir zamanda Allah darlığımızı genişliğe, zilletimizi izzete, aramızdaki düşmanlığı da kardeşlik ve merhamete çevirdi. Bize insanları hayırlı şeylere davet etmemizi ve önce yakınlarımızdan başlamamızı emretti. Biz sizi dinimize girmeye davet ediyoruz. Bizim dinimiz, güzelin tümünü güzel gören ve ona teşvik eden, çirkinin tümünü çirkin gören ve ondan sakındıran bir dindir. Bu din, inananları küfrün karanlık ve zulmünden, imanın aydınlık ve adaletine götürür. Eğer İslam'ı kabul ederseniz, aranızda Allah'ın kitabını koyar, onun hükümleriyle hükmetmek üzere bazı zevatı bırakır, sonra çıkar gider ve sizi kendi halinize bırakırız. Şayet Allah'ın dinine girmeyi kabul etmezseniz, sizden cizye alırız ve sizi himaye ederiz. Cizye vermeyi de kabul etmezseniz, sizinle savaşırız dedi. Yezdücert bunları duyunca küplere bindi ve şöyle cevap verdi.
Dünyada sizden daha bedbaht, sayıca sizden daha az, daha dağınık ve hali daha perişan bir millet bilmiyorum. Biz sizin durumunuzu bölge valilerine havale ediyorduk. Onlar sizin bize itaatinizi sağlıyorlardı. Hiddeti biraz geçip sözüne şöyle devam etti. Eğer bir ihtiyaçtan dolayı bize geliyorsanız, memleketiniz bolluğa kavuşuncaya kadar size erzak verelim. Sizin ve kavminizin ileri gelenlerini giydirelim ve bizim tarafımızdan size yumuşak davranacak bir hükümdar tayin edelim. Heyettekilerden birisi yeniden onun hiddet ve öfkesini artıracak şekilde bu teklifi reddetti. O da tekrar şöyle konuştu. Eğer elçiye zeval yoktur kaidesi olmasaydı sizi öldürürdüm. Kalkın. Benim size verecek hiçbir şeyim yoktur. Komutanınıza şöyle haber verin. Ona hepinizi Kadisiye hendeğine gömecek olan Rüstem'i gönderiyorum. Daha sonra Kisra kendisine bir yük toprak getirilmesini emretti ve getirdiler. Adamlarına toprağı bunların en şereflisine yükleyin. Onu halkın göreceği şekilde bizim taht merkezimizin kapılarından çıkıncaya kadar önünüzde sürün. Heyettekilere sordular. Sizin en şerefliniz kimdir? Asım bin Ömer koşup benim dedi. Meydaninden çıkıncaya kadar toprağı onun sırtına yüklediler. Daha sonra Asım toprağı kendi devesine yükleyip Sa'd bin Ebi Vakkas'a götürdü. Sa'd, Allah'ın İran'ın fethini Müslümanlara nasip edeceğini ve onların toprağına Müslümanların sahip olacağını müjdeledi. Nihayet Kadisiye Harbi oldu, Hendek binlerce ölünün cesediyle doldu ama bunlar Müslüman askerlerininki değildi. Kisra'nın askerlerinin cesetleriyle doluydu hendekler. İranlılar Kadisiye yenilgisini bir türlü hazmedemiyorlardı. En iyilerinden toplayabildikleri kadar asker topladılar. Sayıları yüz elli bine ulaşıyordu. Hazreti Ömer bu büyük topluluğun haberini alınca böyle büyük bir tehlikeyi bizzat kendisi halletmeye karar verdi.
Fakat Müslümanların ileriye gelenleri onu bu kararından vazgeçirdiler. Bu büyük meselede kendisine güvenilen bir komutanı göndermesini tavsiye ettiler. Ömer şöyle dedi: Bana bu cephede gönderebileceğim birisini tavsiye ediniz. Askerlerini sen daha iyi bilirsin, müminlerin emiri dediler. Müslüman ordusunun başına iki ordu karşılaştığında mızrakların dişlerinden daha ileride olan birisini getirmek istiyorum. O da Numan bir Mukarrin el-Müzeni'dir dedi. Buna o layıktır diye cevap verdiler. Hazreti Ömer ona şu mektubu yazdı. Allah'ın kulu Ömer bin Hattab'dan Numan bin Mukarrin'e. Kalabalık bir İran ordusunun sizinle savaşmak için Nihavend şehrinde toplandığını haber aldım. Bu mektubumu aldığında Allah'ın emri, yardımı ve desteğiyle maiyetindeki Müslümanlarla birlikte yola çık. Onları sarp yerlerden yürütme, çünkü eziyet etmiş olursun. Bir Müslüman bana yüz bin dinardan daha iyidir. Selam senin üzerine olsun. Numan bin Mukarrin düşmanla karşılaşmak için ordusunu getirdi. Yolu keşfetmeleri için önce süvari keşif kuvvetini öne sürdü. Süvariler Nihavend'e yaklaşınca atları yürümediler. İleriye sürdüler ama atlar bir türlü yürümüyordu. Atlarından inip durumu anlamak istediler. Atların ayaklarında çivi başına benzeyen demir kıymıkları gördüler. Yerleri araştırdılar, bir de ne görsünler? İranlılar Nihavend'e gidecek atlı ve yayaları engellemek için yollara demir dikenler dökmüşlerdi. Süvariler durumu Numan'a haber verip bu konuda onun görüşünü sordular. Numan onlara bulundukları yerden ayrılmamalarını ve düşmanın görmesi için geceleyin ateş yakmalarını emretti. Böylece korkmuş ve yenik düşmüş numarası yapacaklar, düşman da onlara yetişmek için harekete geçerek yollara döktükleri demir dikenleri temizleyeceklerdi.
İranlılara oynadıkları bu oyun tutmuştu. Düşman, Müslüman ordusunun öncü birliğinin yenik bir halde geri döndüğünü görünce hemen işçilerini gönderip yollardaki dikenleri temizletti. Müslümanlar da tekrar hücuma geçip bu yolları ele geçirdiler. Numan bin Mukarrin askerlerini Nihavend'in yüksek tepelerinde toplayıp düşmana ani bir baskın yapmaya karar vermişti. Askerlerine şöyle konuştu. Ben üç defa tekbir getireceğim. Birinci tekbirde herkes hazırlansın. İkincide herkes silaha sarılsın. Üçüncüde Allah'ın düşmanlarına saldıracağım, siz de benimle birlikte saldırın dedi. Numan bin Mukarrin üç tekbiri de getirdi. Kükremiş bir aslan gibi düşman saflarına daldı. Onun arkasından da Müslüman askerleri sel gibi coştu. Taraflar arasında tarihin benzerine az, az rastladığı çok şiddetli bir savaş oldu. İran ordusu dağılıp gitti. Ölüleri dağı taşı doldurdu. Her yerden düşman kanı akıyordu. Numan bin Mukarrin'in atı bu kanlardan kayıp yere yıkıldı. Numan da öldü. Kardeşi sancağı elinden alıp üzerini bir örtüyle kapattı. Öldüğünü de Müslümanlardan gizli tuttu. Müslümanların Fetihler Fethi diye isimlendirdiği büyük zafer tamam olup galip gelen askerler kahraman komutanları Numan bin Mukarrin'i sorunca kardeşi üzerindeki örtüyü kaldırıp şöyle dedi. İşte komutanınız. Allah verdiği fetihle onun gözünü aydın etmiş ve onu şehitlik mertebesine kavuşturmuştur. Allah Numan bin Mukarrin ve yanındaki mücahitlere rahmet etsin.
Elhamdülillah ve şükrü lillah, Allah Allah, elhamdülillah ve şükrü lillah. Ezke salati Ve selami li Resulillah. Allah Allah, elfe salati ve selami li Resulillah. Ahmet'im Ahmet, Allah Allah, Ceddim Muhammed, Allah Allah, Ahmet'im Ahmet, Allah Allah, Ceddim Muhammed. Bulurlar rahmet efendim aşk meydanında, Allah Allah. Bulurlar rahmet efendim aşk meydanında. Hazreti Ali, Allah Allah, şüphesiz veli, Allah Allah. Hazreti Ali, Allah Allah, şüphesiz veli. Allah'ın arslanı aşk meydanında, Allah Allah. Allah'ın arslanı cenk meydanında. Ya Resulallah, Ya Resul.